Yeni bir video ile hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sürü kanala bakacağız ve bakalım hangisi daha fazla diye bir bakacağız. Şimdi benim kendi kanalım ve yani şu an çektiğim kanal ve benim sevdiğim kuzeyxx diye bir kanal var. Bazı size videolarını göstereyim. Arkadaşlar size birazdan kendimi göstereceğim. Adam bu kadar nasıl yapabiliyor iyi ya? Bak bu benim. Bu. Şu Spider-Man kostümlü. Bu gözlüklü değil, gözlüksüz. Ah, bu de bu çok iyi. Bu benim şu gülen benimki. Benim arkadaş. Yandaki de benim. Gözlüğü takmış. Şu ortada kalan benim arkadaşım. Bu video kanalın sahibi. Ama abi burada çocuk çok iyi yapmış ya. Neyse. Daha bir sürü kazanı var. Sonra arkadaşlar bakalım. Şöyle ayrıntılara girelim. 96 video. 29 abone. Videolara bakalım. Güzel. Abi popüler. Ama abi bir şey söyleyeceğim. Bakıyorum. Kuzeycim maalesef seninkiler en fazla, seninkiler fazla göndermiş ama Ayberk. Popülerlik 66 görüntülenme. Kanka arkadaşlar bir de ben kendi şeyimi yapayım. Arkadaşlar değil Emir Fatih Piyon değil ama Emir Fatih Piyon deyince çıkıyor. Evet arkadaşlar. Benimki en fazla görüntülenmesi nerede lan? Lan. He, popüler. İstiklal Marşı'nın piyano ile çalışı. 143 görüntülenme. <coughs> Ama önemli olan şu. Abi adam neden daha fazla video çekip 29 abone, ben 22 abone. Onu geçelim. Onu geçelim arkadaşlar. Bir arkadaşlar bir de şuna bakacağım. Bak. Şimdi 526 görüntülenme ya. Bakalım onun kaç görüntülenmesi var. Ama kanka o 96, o bayağı şey yapmış ya. Devam. Oha. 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 Adam onu nasıl yapmış? Çocuk onu nasıl yapmış? Arkadaşlar görüntülenenlere baktık, izlenimlere baktık. Ve arkadaşlar şu videoyu izleyerek de videoyu bitirelim. İki tane. Şundan. Şundan başlayacağım.